Yarışana ödül, izleyene bilgi kazandıran, dünyanın en beğenilen bilgi yarışması Büyük Risk'e hoş geldiniz. İşte bu akşamın yarışmacıları. Fadime Nesrin Karadağ, 38 yaşında, eğitimci, İstanbul'da yaşıyor. Aycan Bozok, 65 yaşında, emekli lise öğretmeni, Büyük Risk'e Hatay İskenderun'dan katılıyor. Ali Emre Güleç, 27 yaşında, akademisyen, İstanbul'da yaşıyor. Büyük Risk'te ikinci kez yarışan Emre Bey'in dün yarıştığı bölümden 14.100 lira kazancı var. Ve karşınızda Selçuk Yöntem.
Sağ olun. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Sağ olun. Evet, bilgi kazandırmaya devam ediyor ekran başındaki izleyicilerimiz, sevgili konuklarımız. Büyük Risk'e hoş geldiniz. Ali Emre Güleç ikinci kez yarışıyor. 14.100 lirası var ama Nesrin ve Aycan'la bugün yarışacak. Bakalım neler olacak. Hoş geldiniz. Başarılar diliyorum. Hazır mısınız?
Teşekkürler. Hazırız.
Para tablomuzu görelim o zaman. 100 ve 500 lirayla yarışıyoruz. Konu başlıklarımızı alalım. Neymiş? İlk, son, kelime, yaşlı kategori 20 ve de oyalı kategori. Şimdi Emre, konu başlığı kaç lira?
İlk ile başlayalım, 100 lira.
İlk Kan, İlk Kan 2 gibi serileri olan Sylvester Stallone'nin canlandırdığı karakterle aynı adı taşıyan filmdir. Emre.
Rambo nedir?
Devam.
İlk 200 lira.
Türkiye'nin ilk yüz nakli ameliyatının yapıldığı Antalya'daki üniversitedir. Nesrin.
Akdeniz Üniversitesi Hastanesi neresidir?
Bravo, devam.
İlk 300 lira, devam edelim.
Türk ismini taşıyan ilk devlettir. Nesrin.
Göktürk Devleti nedir?
Bravo.
İlk 400 lira.
Yumurtadan çıkan kelebeğin ilk haline verilen addır. Emre.
Tırtıl nedir?
Evet.
İlk 500 lira.
1990 yılında bir suikast sonucu yaşamını yitiren Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin ilk kadın öğretim üyesi ve milletvekilidir.
Nesrin.
Bahriye Üçok kimdir?
Evet, sevgi ve rahmetle anıyoruz. Buyurun.
Son 100 lira lütfen.
Bir işte geç kalan istediği şeyi elde edemez anlamındaki atasözüdür. Emre.
Sona kalan dona kalır nedir?
Doğru.
Son 200 lira.
Lüzumsuz Adam, Semaver, Son Kuşlar kitaplarının sahibi, öykü ve roman yazarıdır. Nesrin.
Sait Faik Abasıyanık kimdir?
Alkışlıyoruz.
Son 300 lira lütfen.
Hiçbir şey gizlemiyorum ben. Ne görüyorsan oyum işte. Ha, gizliyor muyum? Evet, tabii ki.
Ezel ve Son dizilerinde oynamış, Elveda Rumeli'nin Vahidesi, mavi gözlü sinema ve dizi oyuncusudur. Berrak Tüzünataç kimdir olacaktı? Alalım.
Son 400 lira lütfen.
Son Osmanlı padişahıdır. Nesrin.
Vahdettin kimdir?
Evet, Vahdettin kimdir? Doğru soru.
Sonu bitirelim. 500 lira lütfen.
Tom Cruise'un esir düşmüş yüzbaşı Nathan Algren'i canlandırdığı 2003 yapımı sinema filmidir. Konu başlığı son. Son Samuray nedir olacaktı? Nesrin?
Düzenli gidiyoruz. Kelime 100 lira lütfen.
Futbolda 12. adam.
Biliyorum. Harf alayım.
2009 yılında yayınlanmaya başlayan sunuculuğunu Ali İhsan Varol'un yaptığı yarışma programıdır. Aycan.
Kelime oyunu nedir?
Doğru. Ali İhsan'a da sevgilerimizi yolluyoruz buradan. Aycan, konu başlığı kaç lira?
Kelime 200 lira.
Trablusgarp kelimesindeki hece sayısıdır. Emre.
3 nedir?
Devam.
Kelime 300 lira.
Koruyucu muhafız anlamlarına gelen Arapça kökenli bir kelimedir. Bir ilde devleti temsil eden en yetkili yönetim görevlisine denir. Aycan.
Vali nedir?
Vali, ilbay nedir? Buyurun.
Kelime 400 lütfen.
Bilmezdim bu şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu. Bu derde düşmeden önce. Dizelerine sahip Orhan Veli Kanık şiirinin ismi. Aycan.
Ağlasam sesimi duyar mısınız?
İsmi şiirin. A'la başlıyor.
Anlatamıyorum.
Ha tabii, en iyi bildiğim şey.
Anlatamıyorum. Epeyce yaklaşmışım.
Evet, epeyce yaklaşmıştınız.
Duyuyorum, anlatamıyorum.
Anlatamıyorum.
En son konu başlığını Aycan söylemişti, alalım.
Duyuyorum.
Kelime 500 lira lütfen.
Kelimelerin yapısını, türeme yollarını ve çekim biçimlerini içeren bilgi, şekil ve yapı bilimidir. Emre.
Etimoloji nedir?
Hayır. Nesrin.
Gramer nedir?
Hayır. Aycan.
Dil bilgisi nedir?
Hayır.
Evet.
Morfoloji nedir olacaktı? Devam ediyoruz Aycan, konu başlığı kaç lira?
Yaşlı kategori 100 lütfen.
Bir atasözümüze göre işin bittiği yaştır. Emre.
70 nedir?
Doğru.
20 100 lira.
Alfabemizdeki ünsüz harf sayısıdır. Aycan.
4 nedir?
Hayır. Emre.
Ha, ünlü dedim.
21 nedir?
Alkışlıyoruz Emre'yi. Alalım.
20 200 lira.
Üzeri noktalarla işaretli dikdörtgen biçimindeki 28 taşla masa üzerinde oynanan oyundur. Nesrin.
Go nedir?
Efendim?
Go.
Hayır. Üzerine noktalarla işaretli dikdörtgen biçimindeki 28 taşla masa üzerinde oynanıyor bu oyun domino.
Ha, noktalı taş.
Domino <laughs> nedir olacaktı? Alalım.
20 300 lira.
Atatürk tarafından 1920'de kurulan kısaltması AA olan haber ajansıdır. Aycan.
Anadolu Ajansı nedir?
Bravo Aycan. Alalım konu başlığı hemen.
20'li kategori 400 lira lütfen.
Nautilus adlı denizaltısıyla seyahat eden Kaptan Nemo'nun maceralarını anlatan sinemaya da uyarlanmış Jules Verne'in yazdığı romandır. Emre.
Denizler altında 20.000 fersah nedir?
Bravo Emre.
20 500 lira.
Evet, tebrikler Emre. Günün fırsatı, ne yapacaksınız?
Tamamını riske etmek istiyorum.
Hadi başarılar. Alkışlıyoruz. Alalım. 20 Ocak 1989'da bir otobüs kazası sonucu teknik direktör ve futbolcularını kaybeden, bundan dolayı formasına siyah rengi de eklemiş takımdır. Karadeniz takımı. Sizler biliyor musunuz?
Samsun. Samsun Spor olabilir mi?
Samsun Spor olacaktı. Çok sorumuz var daha Emre. Devam edelim seninle.
Yaşlı kategori 200 lira.
Kısaltması yaş olan Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı kuruldur.
Aycan.
Yüksek Askeri Şura nedir?
Devam.
Yaşlı kategori 300 lütfen.
Osmanlı Devleti'nin yaş anlaşmasını imzaladığı devlettir. Aycan.
Avusturya.
Yanlış. Emre.
Rusya nedir?
Doğru.
Yaşlı kategori 400 lira.
Midemi bulandırmaya mı çalışıyorsunuz?
Hilda hala, Josh ve ben kafeyi bir bekar buluşma yerine çevireceğiz.
Harika.
Halaları Hilda ve Zelda ile yaşayan, 16 yaşında cadı olduğunu öğrenen genç kızın diziyle aynı adı taşıyan ismidir. Biliyorsunuz. Sabrina nedir olacaktı?
Sabrina.
Aycan.
Oyalı kategori 100.
İğneyle değişik biçimli veya düğümlü ilmekler oluşturarak ve bunları birleştirerek yapılan oyadır. Emre.
Dantel nedir?
Hayır.
Oo.
Nesrin.
İğne oyası nedir?
Alkışlıyoruz Nesrin'e. Emre, hanım işinden emin olmadan niye basıyorsun?
<laughs> Elimizin hamuruyla karıştık.
<laughs>
<laughs>
Oyalı kategori 500 lira lütfen.
O gün beraber muayene ettiğimiz çocukcağıza uğradım.
Hangi çocuk?
Apandisit teşhisi koyduğum çocuk. Ameliyat olmuş da.
Ayşe Kulin'in eserinden Oya Yüce tarafından senaryolaştırılan Türkan dizisi bu değerli insanın hayatını anlatmıştır. Nesrin.
Türkan Saylan kimdir?
Alkışlıyoruz. Değerli insanı sevgi ve rahmetle anıyoruz. Buyurun.
Oyalı kategori 400 lira lütfen.
Kendi adındaki TV programında çeşitli örgü, oya, pratik çözümler ve yemek tarifleri veren oyuncu ve sunucudur. Aycan.
Derya Baykal kimdir?
Evet, bravo. Devam.
Yaşlı kategori 500 lütfen.
Javier Bardem ve Tommy Lee Jones'un başrolünde oynadığı 2007 yapımı suç filmidir. Nesrin.
Yaşlılara yer yok nedir?
Alkışlıyoruz, evet. Oyalı kategori 200 mü 300 mü?
300 lira lütfen.
Oyuncaklar dünyasının baş perisi, kurucusu ve yöneticisi Kulina'yı canlandırdığım fantastik komedi dizisidir.
Emre.
Bez bebek nedir?
Evet, doğru. Sevgili Oya Aydoğan'a sorusu için çok teşekkürler. Buradan sevgiler.
Oyalı kategori 200 lira.
Türkiye'nin klonlanan ilk canlısı olma özelliği taşıyan oyalı bu hayvan cinsidir. Aycan.
Koyun nedir?
Alkışlıyoruz Aycan'ı.
Evet, Aycan 200 lira, Emre 500, Nesrin 2000 lira ile birinci etap bitti. İkinci etapa geçiyoruz. Para tablomuz ikiye katlanıyor. Bol kazançlar.
Teşekkürler.
Hadi görelim. İkinci etapta para tablomuz 200 ile 1000 lira arası yarışıyoruz. Konu başlıklarımızı alalım. Şirin, Nefes, şarkıları tamamla, kuru kategori, onlar ve de pay var. En düşük kazanç Aycan 200 lira. Konu başlığı kaç lira?
Şirin 200 lütfen.
Ahmet Muhip Dıranas'ın mahallenin alımlı ve şirin komşusunu anlattığı ünlü şiirinin adıdır. Aycan
Fahriye abla kimdir?
kimdir? Bravo. Devam. Unutmuyoruz kimdir nedir?
Şirin 400 lütfen.
CNN Türk'te sunduğu 360 derece ve Ne Oluyor programlarıyla tanıdığımız kadın gazeteci ve sunucudur. Nesrin.
Şirin Payzın kimdir?
Devam.
Şirin 1000 lira lütfen.
Nobel alan ilk Müslüman kadın olan insan hakları savunucusu ve yazar Şirin Ebadi'nin ülkesidir. Nesrin.
Mısır neresidir?
Yanlış. Şirin Ebadi. Oradan.
İran mı?
İran. Niçin basmıyorsun sevgili
İran tabii,
Emin olamadım.
Emre?
tabii.
Emin olamadım.
Konu başlığı alalım.
800 lira Şirin.
Osmanlı ile Safevi Devleti arasında 1639'da imzalanmış ve bugünkü Türkiye-İran sınırını belirleyen anlaşmadır. Emre.
Kasr-ı Şirin Anlaşması nedir?
Alkışlıyoruz Emre'yi.
Şirin 600 lira.
Mahallenin Muhtarları dizisindeki Şirin rolüyle tanınan, şimdilerde 20 Dakika dizisinde izlediğimiz oyuncudur. Nesrin.
Esra Akkaya kimdir?
Devam.
Nefes 200 lira lütfen.
Mete Horozoğlu'nun da oynadığı Kuzey Irak sınırına yakın bir yerde görev yapan askeri birliği konu alan Nefes Ön adlı Türk filmidir. Emre.
Vatan sağ olsun nedir?
Devam.
Nefes 400 lira.
Nefes darlığı ataklarına neden olan iltihap sonucu veya genetik olabilen solunum yolu hastalığıdır. Aycan.
Bronşit, koa.
Emre.
Astım nedir?
Astım nedir? Doğru soruydu.
Nefes 600 lira.
Su altında nefes almaya yarayan araçtır. Solukluk da denir. Emre.
Neşör, neşör, şnorkel nedir?
Alkışlıyoruz.
<laughs> Evet, konu başlığı alalım.
Nefes soluksuz bıraktı, 8 lirayla devam edelim.
Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi sözünü söylemiş Muhibbi mahlaslı Osmanlı padişahıdır. Aycan.
Kanuni Sultan Süleyman kimdir?
Bravo Aycan. Konu başlığı.
Konu başlığı nefes 1000 lira lütfen.
Nefes, Rüya, Boş Ev ve Fedakar Kız gibi filmlerin Güney Koreli yönetmenidir. Nesrin.
Kim ki Duk kimdir?
Alkışlıyoruz Nesrin'i. Kim ki Duk doğru soruydu. Buyurun.
Pay var 200 lira lütfen.
Herhangi bir işi bıraktırmak için söylenen sözdür. Film setlerinde çekim bittiğinde en iyi dost olduğu söylenir. Aycan.
Paydos nedir?
Bravo, alkışlıyoruz Aycan'ı. Evet, bizim kullandığımız en iyi dost paydos.
Pay var 400 lütfen.
Çarpık, eğri bacaklı anlamlarında kullanılan bir sıfattır. Aynı zamanda satranç oyununda bir taşın adıdır. Nesrin. Niye bastınız?
O mu acaba dedim ama.
Parantez olabilir.
Paytak. Piyonun diğer adı paytak.
Aa, bilmiyordum.
Evet.
Pay var 1000 lütfen.
Kelime anlamı Balkan güzeli olan 5-8'lik halay şeklinde oynanan Rumeli halk dansıdır. Konu başlığı pay. Başında pay var. Payduşka nedir olacaktı? Aycan.
İçinde pay var 800 lira lütfen.
Merhaba, herkese iyi akşamlar. Bu akşam bir soru sormak da bana düştü. İşte sorunuz efendim. 1990 yılında Yugoslavya'da Türkiye'yi televizyon şarkı yarışmasında temsil ettiğimiz şarkının ismini sormayacağım. Gözlerinin hapsindeyim. Ama orada akordeon çalan genci hatırlıyor musunuz? Bugünlerde ise Zamansız Şarkılar albümünü yaptı. Her yerde dinleniyor. Bir ipucu daha vereyim. Sensiz Olmaz ki benim eski bir şarkımı da orada Mustafa Ceceli söylüyor.
Emre.
İskender Paydaş kimdir?
Alkışlıyoruz. İskender Paydaş kimdir? Doğru soruydu sevgili Kayan. Çok teşekkürler sorunuz için. Buradan sevgiler, selamlar. Sağ olun.
Payvarı bitirelim, 600 lira.
Kalıcı, sonsuza kadar yaşayacak olan anlamlarına gelen bir sıfattır. Aycan.
Payidar nedir?
Nedir? Devam.
Onlar 200 lütfen.
Bravo.
200 liralık soruda günün fırsatını yakaladınız sevgili Aycan. Nesrin 2600'de, Emre 3300'de ne yapacaksınız?
600 lira riske ediyorum.
600 lira risk ediyorsunuz.
Evet.
Peki alalım. Masal sonlarında kahramanlar muratlarına erdiğinde bizim çıktığımız yerdir.
Kerevet neresidir?
Alkışlayalım Aycan'ı. Hepsini risk etseydiniz çok güzel yakalayacaktınız.
Evet, korktum.
Devam edelim sizinle. <laughs>
Onlar 400 lira lütfen.
Onlar yanlış biliyor, kimsenin suçu değil.
Sözlerine sahip Candan Erçetin şarkısındaki suçludur. Emre.
Ben, bu benim suçum nedir?
Benim. Evet, kabul. Devam.
Onlar 600 lira.
Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Dizelerine sahip onlar şiirinin yazarıdır. Nesrin.
Nazım Hikmet Ran kimdir?
Evet, alkışlıyoruz Nesrin'i de. Buyurun.
Aa, onlar 1000 lira lütfen.
Halley şarkısıyla 1986 Eurovision şarkı yarışmasında ülkemizi temsil eden gruptur. Nesrin.
Klips ve onlar kimdir?
Bravo Nesrin, devam.
Kuru kategori 600 lira lütfen.
İşte sana sözünü ettiğim tüfek İhsan. Kıpırdama.
Haluk Bilginer'in Kuru Temizlemeciler Kralı'nı canlandırdığı ve başrolü Türkan Şoray'la paylaştığı sitcom dizisidir. Nesrin.
Tatlı hayat nedir?
Devam.
Kuru kategori 800 lira lütfen.
O çeşme kurumuş, akmıyor artık.
Zeki Müren'in şarkısında o çeşme kurumuş akmıyor derken suyundan içmeyenlerdir. Aşıklar.
Aşıklar mı?
Biliyordunuz, niye söylemediniz?
Emin olamadım.
Emin olamadınız. Buyurun.
Kuru kategori, ne zormuş bunu söylemesi, 400 lira lütfen.
Malatya'da üretilen, kurusu ülkemizin en önemli ihracat kalemlerinden biri olan meyvedir. Aycan.
Kayısı nedir?
Bravo.
Kuru kategori 1000 lira lütfen.
Pişirildikten sonra dilimler halinde kesilerek kurutulan, uzun süre dayanabilen ekmektir. Emre.
Peksimet nedir?
Doğru.
Kuru kategori 200 lira.
Genelde buzdolabının bomboş olduğunu belirtmek için kullanılan sözdür. Aycan.
Tam takır nedir?
Tam takır, gerisi.
Kuru.
Kuru bakır.
Bravo, alkışlıyoruz Aycan'ı.
Ama sevgili Aycan unutmayacağız. Nedir, neresidir, kimdir lütfen.
Evet. Onlar 800 lira lütfen.
Onlar benim kahramanım, savaşçı, içimizdeki çocuk. Kitaplarının yazarı, iletişim psikolojisi uzmanıdır. Nesrin.
Doğan Cüceloğlu kimdir?
Alkışlıyoruz Nesrin'i. Devam ediyoruz.
Kaçtık kaçtık kaçamadık, şarkıları tamamlayalım ve 1000 lirayla tamamlayalım.
Evet, en sevdiğim konu başlığı. <laughs> Kaç lira?
1000 lira. 1000 lira lütfen.
1000 lirayla.
Güz gülleri gibi hiç bahar yaşamadım.
Emre.
Ya sevmeyi bilmedim yıllarca, ya sevince geç kaldım nedir?
Bravo Emre.
Şarkıları tamamla 800 lira.
Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
Sözlerine sahip şarkının devamıdır. Aycan.
Ben basmadım.
Ama bastınız.
Hayır.
Yandı.
Ben basmadım.
Ben basmaya çalıştım ama.
O bastı.
Vallahi bastınız.
Hayır, ben basmadım.
<laughs> Emre.
Tatlı dillim, güzel yüzlüm, ebe ceylan gözlüm nedir?
Ya ben
Alkışlıyoruz. <laughs> Ya eliniz yanlışlıkla değdi belki ama dikkat edin.
Böyle duruyordum ben.
Yani kendiliğinden öyle olması mümkün değil.
Büyü.
Emre.
Şarkıları tamamla 600 lira.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü.
Sözlerine sahip şarkının devamıdır. Aycan.
Bugünkü gördüm seni, öldüm ah.
Yaktın ah, kabul peki.
Yaktın ah, yaktın beni.
<laughs> Alkışlıyoruz Aycan'ı. Şarkıları tamamla 200 mü 400 mü sevgili Aycan?
400.
Bravo. Şansınız çok iyi. İkinci günün fırsatı şarkıları tamamladı. 2600 liranız var. Ne yapacaksınız sevgili Aycan?
600 riske ediyorum.
Peki nasıl yetişeceksiniz onlara siz?
Yetişmek niyetinde değilim.
<laughs> Değilsiniz. Peki.
Yerimden memnunum.
<laughs> Alalım. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız sözlerine sahip şarkının devamıdır.
Biz nişanlıyız, iki delikanlıyız.
İkimiz nedeyiz?
İkimiz bir delikanlıyız.
Boydayız. Ben kabul ediyorum. Aycan biliyor bu şarkıyı, alkışlıyoruz. Evet, doğru söylüyor. İkimiz biz bir boydayız, biz delikanlıyız. Ama sizin...
Biz delikanlı. 40 sene oldu nişanlanalı, unuttum.
<laughs> Peki o zaman en sevdiğiniz... <laughs>
Daha çok hoş.
O zaman en sevdiğiniz şarkı mıydı o? Bir anısı var galiba. Deşmeyelim.
Tabii tabii.
Tamam, şarkıları tamamla.
Sır.
<laughs> 200 lira. İkinci etap son ipucu.
Rastık çekerek mahmure, yastık dikerek mahmure.
Sözlerine sahip şarkının devamıdır. Emre söyle.
Yaşar yuvada kuş gibi.
Sek.
Sek sek sekerek mahmure nedir?
<laughs> Alkışlayalım. Evet, biraz sitcom gibi oldu bu ikinci bölümdeki şarkıları tamamla ama çok keyifli geçti.
Evet. Sona kalmasın.
Paranızı iyi değerlendirin, iyi risk edin. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Hemen final konu başlığımızı görelim. Bugünkü final konu başlığımız Don. Büyük Risk final bölümüyle devam ediyor. Teşekkürler. Finale Aycan 3200 lirayla, Nesrin 5600 ve Emre 6700 liraya geldi. Konu başlığımızı hatırlıyoruz. Final konu başlığımız Don. İpucunu sorduktan sonra 30 saniye süreniz var. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Hadi alalım. Cervantes'in romanında Don Quixote'un hayalinde sevdiği kızın adıdır. 30 saniyeniz var. Son 10 saniyemiz. Ve de süremiz burada sona eriyor. Bugünkü Büyük Risk'in final sonuçları. Konu başlığımız Don. İpucumuz Cervantes'in romanında Don Quixote'un hayalinde sevdiği kızın adıdır. Sevgili Aycan 3200 lirayla finale geldiniz.
Evet.
Aycan 3200 lirasını risk etmiş. Yanıt yok. Sıfır kazancı geliyor. Sevgili Nesrin 5600 lirayla finale geldi. Nesrin 5600 lirasını risk etmiş. Büyük riske girmiş. Cevap yok. Sıfır kazanç. Sevgili Emre 6700 lirayla finale geldi. Cevap yok. Riskine bakıyorum. Riski belirleyecek. 4600 lira risk etmiş. 2100 lirayla Emre kazanıyor. Alkışlıyoruz. Evet, Hayalindeki isim, yani doğrusu Don Quixote'un hayalinde sevdiği kızın adı Dulcinea olacaktı.
Dulcinea Rosinante tamam, arkadaşı tamam, hepsi tamam ama Dulcinea gelmedi.
Evet, Dulcinea. Evet, esas ismi de <laughs> Lorenzo olacaktı. Yani Aldonza olacaktı. Esas real ismi. Evet, Emre bugün bu kazancıyla 16.200 liraya geliyor ve alkışlıyoruz. Tebrikler.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok demoralize gördüm yanıtı vermeyince, hiç beklemiyordun.
Hiç beklemiyordum aslında kazanmayı. Hakikaten bugünkü yarışma çok daha zor oldu.
Evet, başarılar diliyorum Emre.
Çok teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
Alkışlıyoruz Emre'yi.
Teşekkürler.
Alkışlarla yerine yolluyoruz. Evet sevgili Aycan, çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Renk kattınız, çok güzel yarıştınız gerçekten.
Sağ ol. Sağ ol.
Size başarılar.
Çok teşekkür.
Evet, size de çok teşekkürler Nesrin.
Ben teşekkür ederim.
Çok iyi yarıştınız.
Dulcinea'yı asla artık unutmayacağım.
O hiçbir zaman unutmayacaksınız.
Biliyordum ve çıkmadı.
Biliyordunuz değil mi?
Çıkmadı.
Aklınıza gelmedi.
Yok yani yok çıkmadı.
Ama olsun, çok güzel yarıştınız.
Teşekkürler.
Size de mutluluklar ve başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Bir büyük risk daha burada sona eriyor. Evet, bu sefer riskler kazandı. Sürpriz diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bakalım Emre ne yapacak bundan sonraki yarışmada? Hoşça kalın. Riskler sizi mutlu kılsın efendim. İyi akşamlar.